Bugün Aslı'nın Boğaziçi'li arkadaşları burada. Profesör Timur Muhittin burada, Filip burada. Bugün CHP Kadıköy İnsan Hakları Komisyonu var, Kozeta Dayanışması var, LGBTİ Barış Girişimi var, HDP Sarıyer var, Barış Bloğu var, Barış Vakfı var. Barış için Kadın Girişimi'nin devraldığı bu nöbette aramızda İnci Asena var, Barış Akademisyenlerinden Nazan Üstündağ var, aramızda Yaprak Zihnioğlu var, Fatma Aktokur var. Hepsinin duygu ve düşüncelerini alacağız.
Barış'ın Kadın Girişimi'nden kadınlar olarak buradayız ve kim bilir hep beraber kaçıncı kez buradayız. Ama ne burada olmaktan vazgeçeceğiz ne de burada olmak zorunda kalmayı ve bunun koşullarını ortadan kaldırmak için beraberce ısrar etmekten, bunun için sesimizi yükseltmekten vazgeçmeyeceğiz. Özgür Gündem Gazetesi'nin danışma kurulunda yer aldıkları için şimdi içerideler ve biz burada dışarıda onlara sesimizi ulaştırmaya çalışıyoruz. Özgür Gündem artık saymayı da unuttuk ama sanırım bir aydır kapalı. Ayrıca bu arada hani bitmiyor bir türlü. Hani bir ona karşı bir araya gelelim, bir buna karşı, bir bu saldırıya karşı. Şimdi de belediyeler kayyum atandı. Biz kadınlar için onun şöyle bir anlamı da var. Belediyelerin bütün evraklarına ve her türlü şeyine el kondu. Orada kadınlar için kadın politikası üreten kadın arkadaşlarımız vardı. Bir yandan da yıldırmıyor bizi. Biz yine buna karşı hayır demeye, barış demeye, barış için ısrar etmeye devam edeceğiz.
Barış için ısrar, ısrar ediyoruz. Barış için ısrar, ısrar ediyoruz.
Merhaba değerli basın emekçileri. Ben de aynı zamanda bir tutsak yakınıyım. Aslında bugün değil sadece bu memlekette her zaman fikir, politika, ezilenler adına politika yapmak, kadınlar için politika yapmak, LGBT'ler için siyaset yapmak, kendi kimliği ve diliyle yaşama talebi hep suç oldu. Bugün çok daha boyutlanmış durumda. İçeride arkadaşlarımız çok büyük bir baskıyla karşı karşıyalar. Şimdi ifade ettiler. İçeride görüş hakkımız engellenemez dedikleri için propagandadan arkadaşlarımıza dava açılmış durumda. Yani bir soruşturma değil. Ama içeride gördüğümüz, hep gördüğümüz ve bugün de gördüğümüz şu: kadınlar ve tüm politik tutsaklarda umut yaşıyor. Çünkü dışarıda öncelikle dışarıdaki umuda, dışarıdaki dayanışmaya, dışarıdaki mücadeleye güveniyorlar. O nedenle de biz dışarıda umudu büyütmeye devam edeceğiz. Öncelikle kadınlar bu sürece teslim olmayacak. Bilim için, özgürlük için, eşitlik için direnmeye devam edeceğiz. Tekrar buradan onlara sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz.
En kısa zamanda özgürlüklerimizi hep beraber paylaşabileceğimiz günlerin geleceğini umut ederek hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çok iyi gördüm. Bu koşullarda olunabilecek en iyi durumdalar. Ben susayım, onlar konuşsun. Aslı'nın notu şöyle. Bizim koskocaman cezaevinin, yani Türkiye büyük korku ülkesinin en şenlikli havalandırması burada, tam kapının önünde özgürlük nöbetlerinde. İçeriden dışarıya çok çok selamlar, sevgiler, teşekkürler. Aslı Erdoğan. Necmiye'den. Sevgili nöbetçiler, sizlere yalnızca kişisel teşekkürler etmiyoruz. Aynı zamanda adaletin sesini taşıdığınız için hayranlık duyuyoruz. Bir gün daha çok, daha yakın olacağız. Bugün zaten yakınız. Hem adalete hem barışa. Çünkü başka çaremiz yok. Necmiye Alpay. Sevgiler, selamlar. Teşekkür ederiz.